Merhaba arkadaşlar. Annemin Elemeği YouTube kanalından kucak dolusu selamlarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp zil sesini açarsanız her yüklediğim videodan haberdar olursunuz. Ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugün bu gelin yeleğini anlatacağım size arkadaşlar. Bu yeleğin ismi dantel yelek. Şöyle diplerini göstereyim arkadaşlar. Şöyle dibini göstereyim. Önce dibini anlatacağım arkadaşlar. Dibindeki dilimleri arkadaşlar. Evet. Şöyle gülünü göstereyim. Bu arkadaşlar 40 38-40 beden için bu yelek arkadaşlar. Şöyle yakasını göstereyim. Burasını arkadaşlar sonradan gittim. İsterseniz siz beraber gidebilirsiniz. Buradan 7 trabzan yaparak hep beraber gidebilirsiniz arkadaşlar. Koltuk altını göstereyim. Evet, koltuk altı da aynen kestim. Sonradan trabzan gittim arkadaşlar. Evet. Evet, size dilimini anlatayım. Şöyle dibi arkasında göstereyim. Arkasında 3 tane gül var arkadaşlar. 1 2 3 tane arasında şeritler var. Evet, şöyle göstereyim. Böyle dilimde çok şık ve çok güzel oluyor arkadaşlar. Şu dilimleri çok güzel. Şöyle göstereyim dilimini. İpim de tığ işi iptir arkadaşlar. İnce iptir. Şöyle göstereyim. İpimi şöyle göstereyim arkadaşlar. İpim şöyle bir ince ip. Tığımda 9 numara arkadaşlar. İnce bir tığdır. Şöyle başlayışını anlatayım. Şöyle zinciri çektim arkadaşlar. 6 zincir bıraktıktan sonra trabzan 1 2 3 4 5 6 trabzan yapıyorsun. 2 zincir çekiyorsun. Tekrar bir trabzan, tekrar 3 zincir çekiyorsun. Trabzanın dibine batıyorsunuz arkadaşlar. Geri dönünce de 6 trabzan yapıyorsun. Böyle devam ediyorsun. Şimdi şöyle ipimizi atalım. Modelimizi şöyle götürelim. Şu modele başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 şöyle modeli 4 4 5 6 zincir çekiyoruz. Bir trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Tığım da takıldı. Şöyle sökelim onu.
1 2 zincir çekiyoruz. Kaç trabzan? 1 2 3 4 trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Aralarından bir trabzan atlıyoruz. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan atlıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bir trabzan yapıyorum. Tekrar geri dönüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Önce bir sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. 1 2 3 4 tekrar kapatıyorum. Biraz tığım takıldı gibi ama takılmazdı. Niye takıldı? Heyecan mı yaptım arkadaşlar? Bilmiyorum. Bir trabzan daha yapalım buraya. Evet, bakalım şimdi. Hayır, burada trabzanı buraya sökelim geri. 1 2 zincir çekiyoruz. 2 3 4 4 5 6 zincir çekiyorum. Tekrar trabzan yapıyorum.
İkinci gülün yerini hazırlıyoruz arkadaşlar. 1 2 zincir çekiyorum. Batıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar geri dönüyorum. 3 zincir çekelim. 4 fazla olur. 6 trabzan dolduruyoruz arkadaşlar. 2 3 4 5 6. Evet arkadaşlar, ikinci bölümüne videonun devam ediyoruz. Arkadaşlar bir yakasına 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 pipirik, 10 çiçek yakası, bir yakasına arkadaşlar. Şöyle göstereyim, 10 tane yakaya kadar kaç çiçek şöyle göstereyim. Şöyle kamerayı göstereyim. 1 2 3 4 4 5. çiçekte yakayı kesiyorsunuz arkadaşlar. Arkaya bakalım. Şöyle arkaya bir bakalım. Şöyle, evet. Dikişi şuradan arkadaşlar. Dikiş buradan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. 20 çiçek de arkasında var arkadaşlar. Şöyle 3 çiçekte 3 tane de şöyle göstereyim. 1 1 2 şöyle 3 tane arkadaşlar. Ara şuraların trabzanlarını kendiniz ayarlarsınız arkadaşlar. Şöyle çevireyim bu yeleğimi. Evet arkadaşlar, yapmaya başlayayım. Şu gülü anlatayım size. Şöyle. Evet.
1 2 3 4 5 6 trabzan, 6 zincir çekiyorum arkadaşlar. Bakın şöyle görüntü demeyeyim, evet. 1 2 zincir çekiyorum, bir trabzan. Evet, şöyle bir bakayım. Evet, şurayı yapıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alt gülün başlangıcını anlatmadım. Şöyle 3 trabzan, evet, bir trabzanın üstüne batıyorsunuz. 3 de yanına trabzan, bir trabzanın tepesine kapatıyorsunuz. Tekrar trabzan yaptıktan sonra tekrar geri dönüyorsunuz. Tekrar 3 trabzan, sonra 4 trabzan, sonra bir zincir çekiyorsunuz. Tekrar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Artırıyorsunuz. Altın üstüne artırıyorsunuz 3 tane arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. 3 de bu taraftan artırıyorsunuz. Ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Böyle anlattım size, inşallah anlamışsınızdır. Yelek çok güzel oluyor arkadaşlar. Gelin yeleği. Ben çocuklarıma yaptım çeyizlerini arkadaşlar. Dedim size de anlatayım. Biraz zor arkadaşlar. Artık burada gördüğünüz şuradan modelden şöyle göstereyim. Modelden artık anladığınız şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şuralarına bedeniniz büyük oldukça şuradaki trabzanlar biraz daha fazla görürsünüz. Bunu yaparsınız arkadaşlar. Şu araya şurada da var. Kenara da koydum arkadaşlar. Evet, yine devam edeyim. Videom biraz böyle uzun oluyor arkadaşlar. Yüklemekte problem çekiyorum. Yüklemiyor telefonum. Zor oluyor. Onun için daha, daha detaylı anlatmak isterdim ama ne yazık ki video uzun olduğu için anlatamıyorum arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ben daha güzel anlatmak isterdim size. Detaylı şekilde.
Neyse arkadaşlar, şuradan ben size devam edeyim anlatmayı. Örmeyi bırakayım arkadaşlar. Şimdi burayı böyle gittikten sonra tekrar dönüyorsunuz. Artırmadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzan yapıyorsunuz. Arada 2 trabzan atlayıp bir trabzan yapıyorsunuz. 2 trabzan atlayıp bir trabzan yapıyorsunuz. 2 trabzan atlayıp 1, 2, 3, 4 trabzan yapıyorsunuz. Tekrar 2 tane atlayıp 1, 2, 3, 4, 2, 3 de yanlarından 4, 5, 6, 7 trabzan yapıyorsunuz. Tekrar üstünkü sırayı anlatayım. Tekrar artıyorsunuz arkadaşlar. Devam ediyorsunuz. 3, buradan 3 trabzan artırdıktan sonra burada da 3 trabzan artırıyorsunuz. Tekrar alttaki trabzanları 1, 2, 3, 3, 3 deliği üçer defa doluyorsunuz. Tekrar 3, 3 eksiltiyorsunuz. Tekrar 1, 2, 3, 4 trabzan alıp devam ediyorsunuz arkadaşlar. Üstünkü sırayı anlatayım. Üçüncü sırada tekrar bir trabzan batıyorsunuz. 2 trabzan deliğe kapatıyorsunuz. Tekrar devam ediyorsunuz arkadaşlar. Tekrar 3 trabzan artırıyorsunuz. 3 trabzan eksiltiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 trabzan yaptıktan sonra devam ediyorsunuz. Tekrar üstünkü sıra 2 trabzan yaptıktan sonra aralarına 2 tane atlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4 trabzan. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 trabzan, 2 trabzan atlıyorsunuz. Bir tane trabzan yapıyorsunuz. 2 zincir çekiyorsunuz. Tabii ikişer zincir. Burada da 2 zincir. Burada da 2 zincir. 1, 2, 3, 4 tane. Tekrar devam ediyorsun. Üstünkü sıraya geliyoruz. 4 trabzan, 2 zincir, 1 trabzan, 2 zincir, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Tekrar 2 zincir çekiyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. Şurada artırıyorsunuz işte 3 tane. En üstünkü sıraya geliyoruz. Gül bitiyor. 1, 2, burada artırma yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 trabzan artırıyorsunuz. Tekrar 2 trabzan eksiltiyorsunuz. 2 trabzan atlıyorsunuz. 2 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 trabzan devam ediyorsun. Üstünden 1, 2, 3 trabzan ikişerden atlıyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5 trabzan yapıyorsunuz. Tekrar 2 zincir çekip karşıya batıyorsunuz. 2 trabzan atladıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6 trabzan 3'te artırıyorsunuz. Gülümüz tamam oluyor arkadaşlar. 1, 2, 3. sırada başlıyorsunuz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet ettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.